Tammy Abraham'ın yanına bir takviye arayan Beşiktaş'ın hedef aldığı isimlerden birisi de İranlı golcü Mehdi Taremi. Gazzetta dello Sport'un haberine göre, Mehdi Taremi için PSV'ye giden yol son birkaç saatte açıldı. Sezon başına 3 milyon euro kazandığı düşünüldüğünde oyuncunun maaşı oldukça yüksek. Hollanda ekibi bunu ödeyemez, Leeds ve Fulham da var. Ancak Avrupa'da kalıp kariyerine yeniden başlama isteği göz önüne alındığında anlaşmanın gerçekleşmesi mümkün. Leeds ve Fulham'da İranlı golcü yıl ilgileniyor. Ancak iki ekip de henüz kesin bir hamle yapmadı. Geçen yıl Inter transfer edilen Taremi pek de etkili olamayan bir sezon geçirdi. 43 maçta takım arkadaşlarına 9 asist yapmasına rağmen sadece 3 gol atabildi. Kaynak, Haber Merkezi.